dokuzdan bu tarafaki Denizli'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanlarını çok gördüm.
Evet.
Ülkü ocaklarına çok çalıştım, il başkanlarıyla çok çalıştım. Gerçekten iki bin yirmi dört mali idari yer, yerel seçimlerdeki e, performansından ötürü şimdiki Sayın İl Başkanımız Mehmet Ali Yılmaz'ı gerçekten yürekten kutluyorum.
Evet. Hı hı.
Çok daimli çalışıyor, çok vakur bir duruşlu çalışıyor. Gerçekten yani e, tam Türk milliyetçisi olarak çalışıyor.
Evet. Bu arada Merkez Belediye Başkanlığı AK Parti'ye verildi biliyorsunuz. Bu net ve kesin.
Evet. Evet.
Ee, şu anda AK Parti'de adaylık ismi geçen iki tane önemli isim var. Birisi Uğur Erdoğan, mevcut Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan.
Evet.
E, diğeri de Ekrem Başar. Geçen dönem e, milletvekili adayı olmuştu. Daha önce de Merkez Efendi İlçe Başkanlığı yaptı. Size göre e, gönlünüzde yatan Merkez Efendi İlçe Başkanı kim? E, bu konuda neler söylemek istersin?
Şimdi
İki tane kıymetli aday önünüzde, buyurun.
evet. Şimdi bu iki tane A K P'nin adaylarını ben tanımıyorum.
Evet.
Fakat benim kalbimden geçen şu. Türk İslam ülküsüne, Türk İslam gençlerine, milliyetçi kesimlere, adamın adamı değil de davanın adamlığına kim güzel hizmet yapacaksa, ötekileştirme yap- yapmayacaksa Rabbim onu versin bir belediye başkanı olarak.
O zaman senin dediğin vasıf Uğur Erdoğan işareti. Uğur Erdoğan'ı biz genç yıllarda Ülkücü Gençlik Derneklerinde Ülkü Ocakları'nda yetişen bir genç, yani yiğit çocuk, Türk milliyetçisi.
İnşallah. Eyvallah.
Senin tanımı ona uyuyor bence.
Eyvallah. Evet, evet ben ben yani bana sorarsan İskender Bey, ben Türk İslam faziletini, Türk İslam ahlakını kim ön planda tutuyorsa onun yani e, belediye başkanı olmasını isterim.
Evet.
Artı belediye başkanından ziyade kurum müdürlerinin, yani Türkiye'deki bütün kurum müdürlerinin e, orada e, ülkücü kökenli olmasını çok isterim.
Peki. E, tabii bu işler nasip kısmet işi.
Tabii ki.
Eğer e, olası bir belediye meclisi olmanız halinde mecliste neler yapacaksın? Hangi meseleleri dile getireceksin? Bu konuda ne gibi çalışma olacak? Söz sende. Buyurun. Merhaba Bey.
Şimdi ben e, ilk etapta şunu yapacağım. Birincisi, meclis üyeliği demek bir partinin belediye başkanlığı demektir.
Evet. Hı hı.
Şimdi belediye başkanı orada A K P belediye başkanı, yani asıl belediye başkanı ne diyorsa parmak indir kaldırdan ziyade ben şunu yapacağım. Milliyetçi Hareket Partisi il başkanımla beraber ve yönetimle beraber aynı yönde yürüyeceğim. Yani mecliste alınacak kararları ilk önce il yönetimine danışacağım. İl başkanına danışarak çalışacağım. Sonrası bunu e, haftalık mı olur, aylık mı olur nedir bilemiyorum. O günkü atmosfer belirler. Yapılan e, iyilikleri veyahut da bizim hoşumuza gitmeyen e, önergeleri ben medya kanalıyla vatandaşlarımıza duyuru yapacağım. Ondan sonra en önemli benim konum biliyorsunuz Denizli e, deprem bölgesi.
Hı.
İmar barışını getirmemiz lazım Denizli'ye. Bugün, bugün